Sayın Başbakan Kürt açılımı sürecinde sanatçıları çağırdı. Siz gitmeyenlerdensiniz.
Evet. Gitmedim. Evet.
Çağrıldınız mı?
Çağrıldım.
Peki niye gitmediniz? Bir başbakan sizin fikrinize itibar ediyor. Siz başbakanın davetine niye icabet, icabet etmiyorsunuz?
Ee, çünkü doğru olduğuna inanmadığım için e, nitekim konuştum. Beni bakan bizzat kendi aradı. Şimdi hangisiydi unuttum.
Hüseyin Bey aramıştır herhalde.
Vallahi yalan olmasın. Şu anda bilmiyorum. Teşekkür ediyorum ilgisine. Kendisine dedim ki ben sizinle aynı görüşte değilim.
Olsun.
Efendime söyleyeyim, aynı dünya görüşünde değilim. Bir de bu açılım diye başlattığınız olayı da doğru bulmadığım için size orada figüranlık yapmaya gelmem dedim. Şu anda da düşünüp şöyle bir geriye sardığım zaman ne kadar iyi etmişim diye düşünüyorum.
Peki şöyle olsa.
Ve o arkadaşlarım, giden arkadaşlarımla da sonra çok karşılaştık. Çünkü toplum onları çok eleştirdi.
Kim mesela?
Ee, onun ismini ver, vermeyeyim, vermeyeyim.
Bir tane söyleyin. Peki.
Çok ayıp ama onlar da hay Allah ne yaptık biz dediler yani. Bunu da biliyorsun.
Peki. Bunu anladım. Ama e, Levent abi bir başbakan sizi çağırıyor.
Hı.
O bir konuda gidip şöyle deseydiniz, Sayın Başbakan ben sizinle aynı görüşte değilim.
Evet.
Ama bu işte yanlıştır deseydiniz bu demokratik bir tavır olmaz mı?
E git dedim, telefonda söyledim. Çünkü tabii başbakana söylemedim, bakanına söyledim.
Başbakan mı söyledi? Hı.
Ben sizinle aynı görüşte değilim. Onun için de ben bu kahvaltıya gelmem dedim. Ve gitmedim. Gitmemekle de doğru yaptığıma inanıyorum. Ee, çünkü başbakanla karşı karşıya geldiğinizde e, bu kadar rahat diyalog kuramayabilirsiniz.
Neden? Karizmasından mı etkilenirsiniz?
Ay, hayır, ben etkilenmem. Beni hiç ırgalamaz. Yani karizması, tamam karizmatik değildir. Beni ilgilendirmez.
Ama karizmatik, bunu kabul edin.
Ya karizmatik evet tamam. Ama o karizmatik, karizmatikliği <laughs> beni matiklemez yani. Anladın mı? Ee, şey yapmam, tiklemem. Ee, karizmatiklemem yani. Ama şimdi sen ona bir şey söylüyorsun, o bağırıyor.
Orada bağırır mı?
Her yerde bağırıyor. Ve ne zaman televizyon kanalını açsam başbakanı gözleri yuvarlarından uğramış bir şekilde böyle kaşların altından bakıyor. Parmaklarını böyle kameraları soka soka herkesi azarlıyor abi.
Ben de
Paşaları, emekli paşaları azarlıyor, öğretmenleri azarlıyor, halkı azarlıyor. Ona diyor alan anı git diyor, buna diyor ki sen kimsin diyor, ötekine bilmem. Kim bilir karşı karşıya durup da siz bir toplumda başbakanla konuşmaya kalksanız kim bilir size ne yapacak? Şimdi başbakan şeye çıkıyor, televizyon programlarına çıkıyor. Mesela Ali Kırca'yla onun haberlerine çıkıyor, Ali Kırca'yı azarlıyor.
peki bir şey söyleyeyim.
Bilmem bir başka arkadaşımızın programı çıkıyor.
Azar bölümünü anladım. Bir şey soracağım da.
E şimdi ne gerek var ben o, o öyle mi?
Azarlanırım diye korktunuz ya.
E şimdi o başbakan, başbakan arkasında bir gücü var, azarlıyor. E sen de kalkıp onu azarlayabilir misin?
Yok.
Sen bana cevap ver.
Azar, azarlayamaz.
Azarlayabilir misin? E niye çıkıp da orada azarlanacağım ben? Şamaroğlanı mıyım?
Peki orada azarlanan arkadaşınız var mı?
Abi azarlanan benim, ya bir Türkiye'nin insanları var <laughs> azarlananlar yani.
Peki şunu düşünün.
İnsanlar Türkiye'de sadece azarlanılmıyor artık. Kafasında bir şey vuruluyor, burnuna gaz sıkılıyor. Üstüne panzer sürülüyor, su sıkılıyor. Hani sen hangi azarlamadan bahsediyorsun abi?
E, peki şunu sor.
Bir de başbakanın azarladığını herkes azarlıyor ve dövüyor.
Ha bir de öyle bir şey. Hedef yok.
Ha diyor ki ha başbakan bunu azarladığına göre demek ki bunun azarlanması lazımdır diyor. Polis panzerini sürüyor, öteki gazını sıkıyor, öteki suyunu sıkıyor.
Bir şey soracağım Levent abi.
Geçen gün bir kadını nasıl gazetede okuduk? Kafasını falan yerlere sürmüşler. İki gün önceki gazetede.
Bu, bunlar ama eskiden de oluyordu.
Yok, eskiden de oluyordu, tamam. Eskiden de söylüyorduk. Eskiden de oynuyorduk.
Ona gel.
Ben yani bunu sadece bugünkü hükümete yönelik değil ki benim eleştirim.
Geçmişinize geleceğim.
Zaten onun için gü- güvenle söylüyorum bunu.
Tamam, geçmişinize geleceğim bir dakika.
Geçmişimi karıştırma adamın kafası.
<laughs> Hayır, tiyatro geç. Şimdi Levent abi, e, hiç şunu düşünmediniz mi? Kuvvetle muhtemel başbakan, eşi, ailesi ve çevresi sevenleri de muhtemelen olacak o kadarı seyrediyordu ve sizi beğeniyordu. Bir de böyle bir şey var. Siz toplu, yani şöyle bir şey olamaz mı?
Beğeniyordu.
Siz bir yumuşatıcı etki yapamaz mısınız? Ya bu, bu ama şaka söylemiyorum bunu, ciddi söylüyorum.
Tabii tabii. Bak şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim. Tabii.
Sizi herkesi.
Ben bunu ben bunu çok iyi biliyorum. Şimdi bak, Başbakan İstanbul Belediye Başkanı'ydı.
Hmm.
Bana telefon açarlardı. E, tebrik ederlerdi beni.
Kendisi mi arardı?
Kendisinin namına mesela sekreteri yahut danışmanı telefon açar. Ee, başkanımızda çok sevgileri var, hürmetleri var. Çok beğendi falan. Ben onu oynuyordum. O zaman da oynuyordum çünkü. Şimdi şöyle bir durum var.
Ya bu sevgiyi ortadan kaldırmış olmuyor musunuz bu tavırla? Çok sert olarak.
Ne anlamda?
Yani o anlamda değil, temas etmeyerek, yani gidip konuşmayarak.
Sert bir şey yapmadım ki ben başka bakana yönelik. Hadi ayarla bir randevu konuşayım. Ama azar işitirsem kafayı koyarım burnuna.
Bana mı, başbakana mı?
Başbakana var mı böyle bir şans?
O zaman bana demek.
Sana koyacağım kafayı.
Bir dakika not.
Başbakana böyle bir şansın var mı?
Yok.
Yok, onun bana kafa koyma şansı var mı? Var.
Sanmam ki yok, yapmaz.
Hay azarlıyor ya, kafa koysa daha iyi.
Şimdi ben bu notumu aldım. Ee, Sayın Başbakan Levent Kırca size...
Aldım mı? Al, sen de geleceksin, yanımızda oturacaksın.
Peki.
Beraber konuşacağız. Ve ben başbakana şunu söyleyeceğim. Hı. Diyeceğim ki Sayın Başbakan, dünya görüşünüz ne olursa olsun ülkeyi bir yerden bir yere götürüyorsunuz. Ben bunu tasvip etmiyorum. Sizinle aynı görüşte değilim. Ama ben bir mizah programı yapıyorum.
Hı hı.
Eleştirilmeye siz de tahammül gösterin. Ve ben sizin yerinizde olsam diyeceğim başbakana.
Hı hı.
Ya Levent gel kardeşim yap programını, beni de eleştir. Sen zamanında Tansu Çiller'i, Tansu Çiller'i de eleştirdin.
Mesela dese ki, güzel desek,
Sen Turgut Özal'ı da eleştirdin. Beni de oyna kardeşim dese puan kazanır. Ben bunu ona öneririm.
bir dakika. Des, yarın T R T dese, e, T R T, Devlet Televizyonu, Levent Kırca, Sayın Başbakan'la ilgili bu şeyinizi duyduk.
Ama gidip başka bir şey yapmam.
Biz T R T olarak demokratız. Gel olacak o kadar istediğin gibi yap. Gider misiniz?
Giderim.
İstediğin gibi yap diyeceğiz.
İstediğin gibi yap desin giderim.
Tamam.
Ama böyle bir teklif gelmeyeceği konusunda senden burada çok ciddi bir iddiaya girelim.
Tamam, üç ay koyalım. Bakalım. Üç ay sonra buluşacağız burada.
Çok ciddi bir iddiaya giriyor, girelim senden.
Nedir iddia? Yani beni aşmasın.
Bu, seni aş, seni de aşsın ama bu çok önemli bir şey ama.
Kafa koyma falan olmasın. Ha, peki tamam. Tamam peki.
Yani böyle bir şeyin olması mümkün mü sence?
Bilmiyorum, deneyeceğiz.
Ya bu yani Türkiye Cumhuriyeti'nin ilelebet payidar olması kadar kesin bir şey söylüyorsun yani.